Kanalımıza hoş geldiniz. Doğadan gelen bereketin bu hafta bahsedeceğimiz bitki, sizleri de kokusu ile mest eden ve çayı ile kış ayının vazgeçilmez şifa deposu olan ıhlamurdur. Ihlamur, ıhlamurgiller familyasından ağaç formunda bir bitkidir. Kuzey yarımkürenin ılıman iklimlerinde yetişir. Ihlamur ağaçları otuz metreye kadar büyüyebilir ve bin yıla kadar yaşayabilir. seksen tür ıhlamur ağacından sadece ikisi tıbbi fayda için kullanılır. Bunlar, küçük yapraklı Avrupa ıhlamuru ve büyük yapraklı yaz ıhlamurudur. Ülkemizde özellikle büyük yapraklı ıhlamur Marmara ve Karadeniz bölgelerinde yetişir. Yaprak çoğunlukla yürek biçiminde, çarpık, uzun saplı, kenarları dişli ya da dilimli görünüşte, pek az olarak düzdür. Yapraklarda sade ya da yıldız tüyler bulunur. Yaprak dizilişi almaşıktır. Kulakçıklar bulunur ve erken dökülür. Çiçekler sarkık ve çoğunlukla küçük yalancı şemsiye kuruluşunda, beyazımsı ya da sarımsı renktedir. Kurullarda en üç çiçek bulunur. Çiçek sayısının otuz beşe kadar çıktığı görülür. Kurul sapı uzunca kanat görünüşünde solgun yeşil renkte, bir brakte ile yarısına kadar kaynaşmış durumdadır. Çiçekler ışınsı ve erdişidir. Örtü yaprakları çanak ve taç durumunda olup beşer parçalıdır. Çanaklar sonradan dökülür. Ercikler çok sayıdadır. Taçların önünde beş demet durumunda toplanmıştır. Yumurtalık beş meyve yapraklı ve beş gözlüdür. Dişicik borusu bir tane olup tüylü ya da çıplaktır. Tepecik beş parçalıdır. Meyve nus meyve oluşumunda olup, yuvarlak, elips, yumurta ya da ters yumurta veya armut biçimindedir. Meyve kabuğu odunsu ya da derimsi, az ya da çok tüylüdür. bir ila iki tohum vardır. Odunları hafif ve yumuşaktır. Yapıları sık ve düzenlidir. Yarılmaları kolaydır. Nerede yetişir? Serin, verimli, kireçli toprakları severler. Taban suyu yüksek, bol humuslu kumlu topraklarda yetiştiği gibi az derin ve kireçli topraklarda da yetişir. Genellikle kayınların toprak isteklerinin andırırlar. Hızlı büyürler. Sürgün verme özellikleri vardır. Gölgeye dayanırlar. Ülkemizde çoğunlukla Karadeniz, Ege, Marmara bölgesi ve Antalya çevresinde yetişmekte olup ılıman iklimleri sevmektedir.
Bu ağacın üretimi çoğunlukla tohum ile yapılmaktadır. Orta Avrupa'da eskiden birçok köyde ıhlamur vardı. Merkezde bulunur, buluşma noktası olarak kullanılırdı. Ayrıca burada haber alışverişinde bulunulur, gelinler kendilerini gösterirlerdi. Mayıs başında dans festivalleri bu ağacın altında düzenlenirdi. Bunlarla beraber köy mahkemeleri genelde yine burada kurulurdu. Bu yüzden ıhlamur, mahkeme ağacı ya da mahkeme ıhlamuru olarak da bilinir. Alman ve Slav halklarında ıhlamur kutsal bir ağaçtır. Ihlamurun hangi kısımları kullanılır? Ihlamur ağacının en çok kullanılan kısmı çiçekleridir. Çiçekleri çay olarak içilir. Çiçek durumları tıbbi olarak kullanılır. Ihlamur kabuğundaki lifler ip ve kaba dokumalarda kullanılır. Arıcılıkta da önemli bir nektar kaynağıdır. Doğramacılıkta kıymetli olan beyaz ve hafif bir odun verir. Oymacılık ve mobilyacılıkta, oyuncak sanayinde, müzik aletleri yapımında, kağıt ve kibrit üretiminde kullanılırlar. Ihlamur çiçeğinin hasat zamanı, nasıl kurutulur ve saklanır? Çiçekler Haziran ve Temmuz ayında toplanır. Tohumları Ağustos sonu Eylül ortasında yeşilken toplanmalı. Çiçek verdiği dönemlerde, güneşli bir zamanda çiçeklerinin toplanması, çiçeklenmesini artırır. Sabah ile öğle arası toplamak daha uygundur. Ihlamur bitkisi toplanırken ıhlamur çiçeklerinin sap kısmındaki ince ve uzun yaprakları ile birlikte toplanır. Ihlamuru toplarken bahçe makası kullanmalı ve mümkün olduğunca ağaca zarar vermemeye dikkat etmelisiniz. Büyük yeşil yapraklar toplanmaz. Ihlamur çiçeklerinin tomurcukları da farklı amaçlar için çiçeklenme öncesi toplanıp tüketilebilir. Tomurcuklar için hasat zamanı Mart ayıdır. Ihlamur tomurcukları birçok ülkede yemeklere katılarak veya turşusu yapılarak tüketilir. Alternatif tıp alanında tomurcuklar merhem yapımı için bir ham maddedir. Ağaçtan topladığınız ıhlamuru, kurutmanın en doğru yolu nemli olmayan bir alanda yere sererek kurutmaktır. Ihlamuru gölgeli bir alanda yere serdiğiniz temiz bezin üstüne dökün ve ince bir şekilde yayın. Bir hafta kurumaya bırakın. Kuruyan ıhlamur çiçeği serin ve kuru yerde muhafaza ediniz. Ihlamur bitkisini saklamak için temiz olan bir bez poşetinin içerisine koyunuz. Hava almayan bir cam kavanozun içerisinde de saklayabilirsiniz. Ihlamuru saklarken güneş ışınlarına maruz kalmamasına özen gösteriniz. Gelelim ıhlamur çiçeğinin sağlık yönünden faydasına. Ihlamur bitkisinde A, B altı, C ve P vitaminlerinin yanı sıra demir, manganez ve kalsiyum gibi mineraller bulunur. İltihap gidericidir. Ihlamur çayında bulunan iltihap giderici antioksidanlar solunum yolu iltihapları, kas ağrıları ve spazmları, eklem ve baş ağrıları, migren dahil, artrit, gut ve zayıf kan dolaşımının neden olduğu yaralar dahil olmak üzere çeşitli iltihaplanma durumlarının tedavisine yardımcı olur. Spazm giderici özellikleri şişkinlik, kabızlık, ishal, gaz, kramp gibi sorunlara iyi gelir. Soğuk algınlığını ve gribal enfeksiyonu tedavi edici etkisi vardır. Öksürüğe neden olan bakterilerin vücuttan uzaklaştırılmasını sağlar, bununla birlikte öksürük yumuşatıcı ve kesici etkisi vardır.
Boğazı yumuşatarak boğaz tahrişinin ve ağrısının azalmasına yardımcı olur. Kansere karşı etkilidir, kanser hücrelerine karşı savaşır ve oluşmasını engeller. İdrar sökücü etkisiyle karaciğer ve safra rahatsızlıklarını iyileştirici etkisi vardır. Terlemeyi sağlayarak enfeksiyonlara karşı savaşçı özelliktedir. Vücut direncini artırır, stresi ve yorgunluğu azaltır. Kaygıları ortadan kaldırır, sinirsel gerginliği yatıştırır. Sakinleştirici etkisi ile uyku kalitesini artırmaktadır. Anksiyete, depresyon gibi psikolojik rahatsızlıklara iyi gelmektedir. Kas spazmlarını ve kalp çarpıntısını önleyici özelliktedir. Sindirim sistemi üzerinde olumlu etkileri bulunan ıhlamur bağırsakların çalışmasını düzenleyerek hazmı kolaylaştırır ve kabızlığı önler. Bağışıklık sistemini güçlendirir. Sabah aç karnına içilmeye devam edilen ıhlamur kilo vermek isteyenlere yardımcı olur. Kronik hastalıkları önler, bileşikler, serbest radikal temizleyiciler olarak işlev görür, vücut sisteminden hücresel solunumun zararlı yan ürünlerini elimine eder ve kronik hastalıkları önleyerek genel sağlığınızı iyileştirir. Kalp sağlığını destekler. Ihlamur çayı kan basıncını düşürerek kalp hastalıklarına karşı koruma sağlar. Arterlerde ve kan damarlarındaki iltihaplanmayı önleyebilir ve damar sertliği, kan pıhtısı, aritmi ve kalp krizi riskini azaltabilir. Ayrıca hipertansiyona iyi gelir. Ancak ıhlamur çayı içindeki bazı bileşiklerin kardiyotoksik yapısından dolayı, kalp hastalığı geçmişi olanların dikkatli tüketmesi önerilmektedir. Cilt için faydalıdır. Ihlamur yapraklarında bulunan antioksidan cilt için çok faydalıdır. Kaşıntı gibi cilt problemlerinin giderilmesine yardımcı olabilirler. Ayrıca, yaşlanmayı yavaşlatarak cildin genç kalmasını sağlar. Ayrıca güneşe maruz kalma ve yaşlanma nedeniyle oluşan kırışıklıkları ve çilleri önleyebilir. Göz yorgunluğunu ve gözaltı morluklarını giderir. Vücuttaki fazla ödem ve şişkinlikleri azaltır. Saç bakımı için kullanılabilir. Bağırsak kurdunu düşürür, bağırsak sancılarını giderir. Ihlamurun zararları. Şimdiye kadar yapılan hiçbir araştırma ıhlamurun direkt olarak sağlığa herhangi bir zararının olduğunu ortaya koymamıştır. Sadece aşırı tüketilmesi ve yanlış kullanılması durumunda bazı yan etkileri olabilmektedir. Ihlamur çayı nasıl hazırlanır? iki gram kadar ıhlamuru bir demliğe koyun ve üzerine bir su bardağı kaynamaya yakın sıcaklıkta su ilave edin. beş ila on dakika kadar çay gibi demlenmesini bekleyin. Sonra içebilirsiniz. Günde iki ila üç bardaktan fazla içilmemelidir. Taşıdığı uçucu yağın kaybolmasını önlemek için demliğin ağzını kapalı tutun. Ihlamur çayı bekletildiğinde içindeki aktif maddeler kaybolduğundan daima taze olarak demlenip içilmelidir. Ihlamur sadece bir kere kaynatılır, defalarca kaynatılarak tüketilmesi bir fayda sağlamaz, tam tersi zararlıdır. Gelelim ıhlamur satış fiyatına. Ihlamurun yapraklı halinin kilo fiyatı iki yüz otuz T L olurken, sadece çiçeklerinin kilo fiyatı üç yüz elli T L'dir.
Doğa ile bir bütün olan insanoğlu doğadan uzaklaştıkça özünden koptu. Şifayı yapay ilaçlarda ve bereketi ise G D O'lu yani genetiği değiştirilmiş organizmalar ve hibritli tohumlarda arayarak sonunu hazırlamaktadır. Kullandığı tarımsal ilaç ve gübreler ile kendini ve toprağını zehirlemektedir. Bizler ise daha insanların etkileyemediği doğada ve ormanlık alanda yetişen bitki, meyve ve yaprakları doğadan gelen bereket adlı çalışmamız ile her hafta bir veya iki video hazırlayarak her yönü ile inceleyerek sizlere sunmaya çalışıyoruz. Sizlerden sadece bu yolda bizlere videoları izleyerek duygu ve düşüncelerinizi yorum kısmında paylaşın. Abone olmayı ve videolardan anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Bereketli, mutlu, huzurlu ve esen kalın.